Halam sana gerçekleri anlatmadı mı? Meltem'in yaptıklarını bile bile nasıl hala şirkette kalmasına izin veriyorsun?
Tarık, beni dinlemiyorsun. Bari babanı dinle. Sana anlatacakları var.
Meltem, sen karışma bu işe. Baba lütfen seninle biraz yalnız konuşalım. Benim bu saatten sonra Meltem'le aynı ortamda kalmaya bile...
Tarık yeter. Sana ne olmuş oğlum böyle? Öfken mantığının önüne geçmiş. Sana bir şey anlatmaya çalışıyorum, dinlesene. Bu haberi gerçekte kimin yaptığını öğrendim.
Bu yeni bir şey değil baba. Zaten biliyoruz bu haberi kimin yaptırdığını.
Tarık, bir dinle oğlum, dinle. Haberi Meltem değil, Buse yaptırmış. O sadece onun suçunu üstlenmiş.
Yalan bu baba. Yalan. Ben Meltem'i gazeteciye para verirken yakaladım zaten.
Tamam, doğru görmüşsün ama Meltem haberin yayınlanmasına engel olmak için yapmış bunu.
Demek sana böyle söyledi. İnanma Meltem'in yalanlarına. Seni kandırmasına izin verme.
Tarık, yeter artık. Bu işin suçlusu bulundu ve gereği yapıldı. Sen de artık uzatma bu işi. Bir an önce işine konsantre ol. Sizin bu saçma sapan meseleniz yüzünden dünyanın işini kaybettik biz.
Özür dilerim baba.
Öyle özür dilemekle olmuyor. İşinin başına geç. Neyse. Benim toplantım var. Sizin bozduklarınızı düzeltmek bana kaldı.
Şimdi de bu yalanı mı uydurdun?
Ne diyorsun sen Tarık? Ben artık yalan söylemiyorum.
Eminim öyledir. Şirketten gitmemek için her yol mübah senin için değil mi? Bak burada durdukça aramız düzelir diye umuyorsan yanılıyorsun. Seni gördükçe sadece sana olan nefretim artıyor benim o kadar.
Ben de burada kalmaya çok meraklı değilim zaten. Eşyalarımı topladım gidiyordum. Cengiz Baba durdurdu beni. Yoksa merak etme. Bir daha yüzümü bile görmeyecektin.
Babamı inandırabilirsin. Ama ben senin hiçbir sözüne inanmıyorum artık. Babam sayesinde şirkette kalmaya devam etsen de bundan sonra seninle aynı ortamda çalışan iki yabancıyız. Bundan ötesi yok. Olmayacak da.
Demek öyle Tarık. Bu laflarını bir bir yutturacağım sana. Ve sen tıpış tıpış bana geri döneceksin.
Bu gömlekteki parçaları teker teker kesiyorsun, buraya diziyorsun. Bu gömleği tertemiz yapıyorsun. Şu fazlalıkların hepsini kopart böyle, kes, buraya diz. Her gömleği bu şekilde yap. Kızım gene mi telefon ya? Ben sana ne dedim? Paydosa az kaldı. İşin bitince konuşursun bol bol.
Yalnız gerçekten bu çok önemli bir telefon. Lütfen.
Ya sabır.
Efendim Tarık Bey.
Sıla biliyorum yalnız kalmak istiyorsun. Ama benim seni görmem gerekiyor. Gerçekten çok önemli.
Tarık Bey bugün hiç...
Sıla lütfen. Önemli diyorum.
Peki Tarık Bey. Ben birazdan çıkarım. Siz beni yurdun oradan alın.
Tamam. Tamam, ben hemen geliyorum.
Ne yaptı bu beceriksiz herifler ya? Hayır yani kendim çıkıp arasam bunlardan önce bulmuştum. Salaklar. Ha nihayet. Bana bakın. Sakın bulamadım demeyin. Yemin ediyorum ikinizi de. Ha. Güzel. Neredeymiş? Ne? Tekstil atölyesinde ne işi var ya? Bana bak, emin misin? İyi. Hadi hadi sallanma, bana konum at sen. Hadi. Elimden öyle kolayca kaçıp kurtulabileceğini mi sandın köylü güzeli? Yok öyle. Senin o canını acıtmadan hiçbir yere bırakmaya niyetim yok.